Merhaba çocuklar. Bugün sizinle mor rengi tekrar edeceğiz. Mor, üç ara renkten birisidir. Kırmızı ve mavi renklerin karışımıyla oluşur. Çevremizde az da olsa mor renkli olan varlıkları görebiliriz. Hadi bakalım, mor renkli olan bu varlıklara göz atalım. Mor bir ahtapot. Mor bir çiçek. Mor patlıcan. Mor kitap. Mor kalem. Mor araba. Evet çocuklar, mor olan varlıkları gördük. Şimdi de gelecek olan varlıklardan mor olanları bulalım. Sizce bu varlıklardan hangisi mor? Evet, doğru bildiniz. Mor bir ahtapot. Sizce bu gelen varlıklardan hangisi mor? Evet, doğru bildiniz. Mor bir çiçek. Peki bu varlıklardan hangisi mor? Evet, yine doğru bildiniz. Mor bir patlıcan. Peki bu gelen varlıklardan hangisi mor? Evet, doğru bildiniz. Mor bir kitap. Peki bu gelen varlıklardan hangisi mor? Evet, doğru bildiniz. Mor bir kalem. Peki bu gelen varlıklardan hangisi mor? Evet, yine doğru bildiniz. Mor bir araba. Hadi bakalım, size bir görev vereyim. Evinizde mor rengi olan beş tane varlık bulun. Yapabilirsiniz. Size güveniyorum. Unutmayın, mor boyanız yoksa kırmızı ve mavi renkleri karıştırarak mor rengi elde edebilirsiniz. Görüşmek üzere.